Her şey 6 Eylül 1955'te yayılan yalan bir gazete manşetiyle başladı. Akşam saatlerinde Taksim'de toplanan kalabalıklar harekete geçti. Kamyonlarla şehrin dört bir yanına dağıldılar. Bu organize bir operasyondu. İlk hedef İstiklal Caddesi'ndeki gayrimüslim dükkanlarıydı. Cadde yağmalanan mallarla, kumaşlarla, kırık eşyalarla doldu. Saldırılar evlere sıçradı. 4000'den fazla ev, 1000 civarında iş yeri zarar gördü. Kiliseler ve sinagoglar tahrip edildi, bazı kutsal eşyalar parçalandı veya yağmalandı. Mezarlıklar bile bu vahşetten nasibini aldı. İnsanlar evlerinde korku içinde saklandı. O gece bazı kişiler hayatını kaybetti veya yaralandı. Sabah olduğunda İstanbul tanınmaz haldeydi. Bu olaylar büyük bir göç dalgasını tetikledi. İstanbul'un o çok kültürlü, kozmopolit ruhu onarılamaz bir yara aldı. Ve bu utanç gecesi tarihin en karanlık sayfalarından biri olarak kaldı.